Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda at ve fil matını inceleyeceğiz. Burada at fil matı yapmak için ilk önce filimize bakacağız. Filimiz siyah renkte ise H8 ya da A1'e, beyaz karede ise H1 ya da A8 oynayacağız. Şöyle götüreceğiz. Oralarda mat oluyor. Bizim filimiz şu an siyah karede olduğu için H8 ya da A1 olacak. Oralara götürmeye çalışacağız ve siyahın amacı da merkezde kalması lazım. Şimdi şahla yaklaşacağız. Şah D5, şah D3, şah E5, fil E3. Burada sıkıştırmaya çalışıyor. Şah D5 oynadığında fil D4'te geri püskürtüyor. Çünkü fil buraları kontrol ettiği için şah da buraları buraya kaçmak zorunda. Yani şu 3 kareye kaçmak zorunda. Buraya oynayamıyor. Çünkü imkansız bir şey. Şahlar yan yana gelmez ya da çapraz. O yüzden şah C6 oynayalım biz. Şah C4 yaklaşmaya çalışıyor. Şah D6. Ara sıra atımızı da oynayacağız bekleme hamlesi olsun diye. Şah C6, fil C5 yine aynı konu. Şah B7, şah B5, şah C7, at E5 bekleme hamlesi. Şah B7, şah fil B6 sıkıştırmaya çalışıyor yine bu köşeye. Şah B8, şah C6 sıkıştırdık bu köşeye. Şimdi şah A8 oynadığında atı nereye oynarsak A8'den çıkarmaya çalışıyor olmuş oluruz. Ya C7 ya B6. Biz H8 ya da A1'e sıkıştıracağımıza göre ikisinden birini bu videomuzda H8'e sıkıştıralım en doğrusu olduğu için. En doğrusu H8 olduğu için en yakın olan kare hangisi? C7. Atımızı o zaman oraya oynayacağız. 4 hamle de burada oraya götürebiliriz. At D3, şah B8, at C5, şah A8. Burada at A6 oynamayın sakın. Çünkü burada beraberlik oluyor. Yani şah, fil, at bu 3 kareyi tuttuğu için güvenli oluyor. Hiçbir yere kaçamıyor şah. O yüzden pat oluyor. Burada at E6 oynuyoruz. Fil, şah B8. Şimdi at C7 ile A8'i tuttuk. Şimdi şah C8. Buradan buraya gitme yolu başladı. Ne amacımız ne şimdi? B8'i tutmak. O neyle tutabiliriz? Fil A7 ile.
Şah D8. Şimdi burada size bir şey söyleyeceğim. Burada atımız daha kolay mat etmek için W işaretini yapmalıyız. Yani W yapmalıyız atla. Yoksa daha kolay yapabiliriz. Ve bu atı asla yörüngeden çıkarmayacağız. Yani bu W'dan asla dışarı çıkarmayacağız. Burada ilk W hamlemizi yapıyoruz. At D5. Burada arkadaşlar şah C8 ve şah E8 var. İlk önce şah C8 yapalım. Ben sonra size göstereceğim şah E8'i. Şah C8, at E7, şah, şah D8, şah D6. Buradan yaklaşıyoruz. Şah E8. Şimdi buradan F7'den kaçmak istiyor. O yüzden şah E6 ile F7'yi tutuyoruz. Şimdi şah D8 oynadığında C7'den kaçmak istiyor. Bu sefer de fil B6 oynayarak bu C8, C7'yi tutuyoruz. Şah çekiyoruz. Şah E8. Burada fil A5 oynuyoruz. Bekleme hamlesi. Hamleyi rakibe veriyoruz. Şah F8. At F5. Son yolunu yapıyoruz atın. Şah E8. At G7 şah. Şah F8. Şah F6 atı tutuyoruz. Şah G8. Fil G yok. Fil G, fil yok. Şah G6. Şah F8. Şimdi fil B4. Burayı tuttuğumuz için E7. Şah G8. At F5. Buradan mat etmeye çalışıyoruz. Şah H8. Burada sakın at H6 oynamayın. Pat olur. Burada şah kaçamıyor buraları tuttuğumuz için. O yüzden burada bekleme hamlesi yapacağız. Yani filimizi sadece bu dikeyden, yani çaprazdan ayırmayacağız. Bu dikeyden birisini de oynayabiliriz. Ben fil E'de oynayacağım. Şah G8, at H6 şah. Şah hiçbir yere kaçamadığı için sadece H8'e kaçıyor ve fil F6 ile mat ediyoruz. Şimdi şurada bir yere kaçabiliyordu şah. İki tane yön ayrımı vardı. Şurada. Burada iki tane yön vardı. Burada şah E8'i göstereceğim size. Şah D6, at E7 oynamak için hiç korkmayın yani buradan kaçsın diye. Merak etmeyin, onu engelleyebiliriz. Siz atın yörüngesini değiştirmeyin yeter ki. Şah F7, şah at E7, özür dilerim.
Şah F6. Şimdi at buraları tutuyor. Şah da buraları tutuyor. Şimdi G5'ten kaçmasın diye fil E3 en iyi hamle. Buraya tutuyoruz. Şah F7'ye oynadığında at buraları tutuyor. Şah buraları tutuyor. Buralara kaçabilir. Şu andek. Yani buraya kaçamaz. En doğru hamle fil D4. Buraya tutuyoruz. Şimdi buralara kaçamıyor. Bu iki yere kaçabiliyor. Şah E8. Şah E6. Şah D8 kaçarsa fil B6. Aynı şeye devam ediyoruz. Şah E8. Fil A5 bekleme hamlesi. Şah F8. At F5 yörüngeye devam. Şah E8. Şah değil, at G7 şah. Şah F8. Şah F6. Şah G8. Şah G6. Şah F8. Fil B4 buradan kaçmasın diye. Şah G8. At F5 mat için geliyor. Şah H8. Bu sefer de fil A3 oynayalım. Şah G8. At H6 şah. Şah H8'e kaçarsa fil B2 mat olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda at fil matını öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.